Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle I Am Cat'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Emeğimin karşılığını verin. Beğenin ulan. Haydi başlasın.
Ben nasıl çıkacağım buradan ya? Bu kapılar niye açılmıyor? Git lan. Sinirlendim bak şimdi. Kapılar açılmıyor. Robot, bana yardım etmen lazım. Nasıl kurtulacağız bu evden? Bu kadın bana su bile vermiyor. Bunun biraz dikkatini dağıtayım. Bu evden kaçacağım. Kaka yapayım ya ben de. Babaanneme yapayım, dur. Köfte diye yedireyim ona.
Ay madre.
Sana köfte yaptım.
Ay madre.
Sana köfte yaptım. Dur.
Mm. Mm.
Şunu şöyle koyayım. Sonunda beni sevmek aklına geldi değil mi? Köfte nerede? Ulan köfte gitmiş ya. Anam düştü. Babaanne iyi misin? Babaanne. Gözlüğü görme. Şu gözlüğü iyice yanımda götüreyim de göremesin. Şuraya bırakabilirim.
Panacea.
Geliyor.
Panacea.
Robot çık robot. Babaanne sinirlendi geliyor. Babaanne git. Bırak beni.
Okay.
Gelmiyor. O zaman biz de Berivanım, dananın, berivanım, dananın, boynu bükük, dın dın dın, nar ceylanım. Mini mini bir kuş konmuştu, tencereme konmuştu, aldım içeriye, cik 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 ötsün diye. Dırır, dırır. Gidiyorum ben. Bu evden kurtulmam lazım artık. Daha fazla dayanamayacağım. Robot arkamda değil, değil mi? Değil. Babaanne gene biriyle konuşuyor. Bu saat niye burada? Nereden çıkacağım? Gene düştük. Bana bir yardım edin dostlar. Nereden çıkacağım? Ben de çizerim. Bütün evi dağıtırım lan. Yeter lan. Bütün evi dağıtırım ben de lan. Al. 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 Bırak beni artık. Al.
Sırtını.
Sus. Öyle sanki bir şey yapacakmış geliyorum. Yaşlılığına hürmet ettik. Sesimizi çıkartmadık. Vallahi senin saçını başını yolarım, kıçını maçını. Bir daha da bana öyle hareketler yapma. Vallahi var ya. Heh. Böyle yırtarım senin alnını falan filan. Suratını da getir azıcık. Suratını muratını da böyle yırtarım. Bir daha da sakın o tavayı elinde görmeyeyim. Dişlerini mişlerini sökerim öyle işte. Biraz da ellerini. Ellerini, içlerini, mişlerini. Halılarını, mallarını her yerini yırtacağım.
Ne oldu? Artistik mi yapıyorsun? Bana artistik yapma bana. Bana artistik yapma. Yaşlısın diye hürmet ettik sana. Çeneni meneni her yerini ben de yırtayım da gör. Heh, al. Al. Benden sana bir hatıra. Al. Benden sana birkaç hatıra bu da. Ben gidiyorum. Bekle beni sevgilim, geliyorum. Robot git şimdi, işim var. Ne oldu? Gel de yakala hadi gel. Gel de yakala.
You've got to for me.
Surata bak, surata, surata. Ha, surata bak bak. Al. Ah, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Al. Ya affet lan robot var ya. Kralsın lan robot. Gel kurtarayım seni gel. Gel. Kralsın sen. Kralsın. Kralsın lan. Düzel oğlum düzel.
You've got to for me.
Yiyorsa gel. Robot nerede? Robot burada. Robotu yukarı atam. Görüşürüz robot. Al. Koca kıçlı. Ver şu terlikleri de ver. Gelme. Gelme git. Gel hadi. Ne oldu? Ne oldu?
You've got to for me.
He? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He? Hı? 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 He? Sen benim boks yeteneklerimle herhalde yüzleşmedin. Neyse bu evden nasıl çıkacağız? Aha yere attım. Buradan da değil. Robot yolu bilip de söylemiyorsan var ya ayıp ediyorsun ha. Göster şu yolu bana hadi. Dolabı açayım bakayım dolapta ne varmış.
Gel gel çaktırma. Aha patlıcan. Patlıcan dolması yapacağız. Aha bak. Tasvip etmiyoruz bunları. Değil mi robot? Düştüm dur. Robot. Robot yaptı diyeceğim.
Затрошка. You game fun for me.
Ben yapmadım. Şunu saklayayım. Ben yapmadım. Robot. Aa bu yaptı. Bu yaptı babaanne. Bu yaptı. Ya öyle. Ben yapsam ne olur lan? Ha? Ben yapsam ne olur? Kulağını şöyle. Ha? Şöyle kulağını mulağını şöyle. Her yerini cırmalıyım senin. Aklın başına gelsin. Şöyle dur, kamera kaydını alayım şuradan şöyle. Ya.
Затрошка.
Gelme git. Ne oldu?
You be hard for me.
Lan ses bana oradan artistik yapma. Böyle kafayı vurdun mu yığarım seni yere. Ver şu terliği. Ver terliği.
Затрошка.
Gelme.
Поносил.
Gelme git.
Поносил. You game fun for me.
Lan bana artistik yapma var ya var ya. Seni tırmık manyağı ederim ha. Bunları da alayım ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sen burada başka kedi bul kendine.
Поносил.
Aha geliyor gene. Haha robot. Aferin lan robot. Ah babaanne.
Затрошка. You've got to for me.
Sus lan. Nereden çıkacağız?
Piyano da çaldık. Her şeyi yaptık. Bugünlük yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun.